Abla, ne yapıyorsun?
Sözde yolladıkları bohçayı bizim de geri göndermemiz gerekiyor ya. Onu hazırlıyorum.
Bitti mi abla?
Hı hı. Bitti. Sonradan daha kötüsü olacağına baştan bitmesi daha iyi oldu.
Hepsi Kader Hanım'ın suçu.
Hayır canım. Kader Hanım'ın bir sözüne inananların suçu. O yüzden inan bana böylesi daha iyi oldu. Sen nasıl oldun?
Biliyor musun ablacığım? Artık üzülmüyorum. Çok iyiyim. Çocuğumu, umudumu dünyaya getireceğim.
Her şey düzelir yani.
Hayır abla, düzelmez. Ama değişebilir. Çünkü umut var.
Aslı, yoksa sen...
Kapı mı? Abla, Emre gelmiş olabilir.
Ee, canım sen buradan hiç çıkma, tamam mı? Ben bakıp geleceğim. Şinasi ne oldu?
Yok abla yok, iyiyim.
Oğlum.
Şuraya geç.
Oğlum. Gel gel. Ne oldu sana?
Ah, sorma anacığım. Bugün ikimizin kavga günüymüş. Aman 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 yavaş anne.
Ne oldu?
Ne olacak, dayak yedi.
Emre kaç kişiyle saldırdı? Fena dövmüşler.
Emre değil. Macit.
Macit mi? Sen Neriman yüzünden mi bu hale geldin? Tüh! Oh! Az bile olmuş. Aferin Şinasi, aferin. Az kaldı Neriman yüzünden katil de olursun sen. Devam et. Çıkar.
Anne Allah korusun. Canım. İyi misin?
İyiyim ablacığım, iyiyim.
Dur ben bir şeyler getireyim de pansuman yapalım ha?
Oh.
İç şunu.
Bu ne?
Ağrı kesici.
Ağrım yok ki.
Ya iç hadi.
Kusura bakma Özgür. Eve bu halde gidemezdin.
Gitseydin bir de İnci teyze döverdi seni zaten. Dağılmışsın dostum ya.
Sen bir de diğer herifi göreceksin.
Sana inanamıyorum Harcaoğlu.
İnan bana ben de kendime inanamıyorum.
Ee ne oldu? Bitti mi bari, paylaştınız mı kozlarınızı?
Bilmem. Ama benim çok rahatladığım kesin.
İyiymiş. Yalnız Macit, bir süre mahalleden uzak dursan iyi olur.
Neden?
Yani şimdi dün gece olanlardan sonra senin için tehlikeli olabilir orada olmak.
Senden nefret ediyorum.
Ben de seni seviyorum. Uyuz.
Of oğlum ben tekme mi yedim?
He, tekme yedin. Şu pansuman işi bittiyse gerçekleri konuşsak diyorum hani.
Ne gerçeği? Arcıoğlu sert çıktı oğlum.
Şinasi, benim asabımı bozma. Macit Arcıoğlu'ndan neden dayak yedin?
Yok ben de şaşırdım. Hakikaten adam sağlam çıktı. O ilk yumruk var ya o çok sert geldi. Sonrasını zaten hatırlamıyorum. Ya sen? Tamam sana karışma dedik de geç karşıdan kavgayı izle demedik. İnsan ayırır be.
Şinasi, benim canımı sıkma. Ben senin nasıl kavga ettiğini gayet iyi biliyorum. O sağ kroşe gelirken kalkıp kafanı soktuğunu görmedim zannetme. Hani. Gülme bana bıyık altından be.
Oh.
İstesen Macit Arcıoğlu'nu orada bir güzel indirirdin de indirmedin. Gerçi ben neden olduğunu gayet iyi biliyorum. Neriman yüzünden.
Neriman yüzünden.
Neriman yüzünden.